Gibi Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 78. yıl dönümü nedeniyle anma etkinlikleri düzenleniyordu. İşte o etkinliklerden biri de Anıtkabir'de saat 15'te Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la birlikte yine kuvvet komutanlarının katılacağı bir etkinlikti. 1881 kırmızı beyaz renkli fener gökyüzüne bırakılacaktı. Anıtkabir'e gelen başkentlerle birlikte anma etkinliklerine katılanlarla birlikte o fenerler gökyüzüne bırakılacaktı ve bu etkinliğin adına da yine Atanın huzurunda Ordu Millete El Ele adı verilecekti. Saat 15 için tüm hazırlıklar yapıldı ancak biraz önce Genelkurmay Başkanlığı tarafından senin de ifade etmiş olduğun gibi o etkinliğin iptal edildiği belirtildi. Henüz bir gerekçe ifade edilmedi, net bir gerekçe ifade edilmedi ancak özellikle Mardin Derik'teki saldırının hemen sonrasında bu etkinliğin iptal edilmesi provokasyon endişesini de dile getirdi. Nitekim Genelkurmay Başkanlığı'na bu yönde bir istihbarat notunun ulaştırıldığı, bu etkinin bazı gruplar tarafından provoke edilebileceği endişesiyle bu programın iptal edildiği yine Genelkurmay Başkanlığı tarafından duyurulmuş oldu Seda Selek.
Teşekkürler Necdet. Biz de tekrarlayalım sayın seyirciler. Saat 15'te Ordu Millet El Ele etkinliği düzenlenecekti Genelkurmay Başkanlığı tarafından Anıtkabir'de. Ancak bazı grupların bu etkinliği provoke etme ihtimali ya da bilgisi istihbaratı nedeniyle iptal edildiği duyuruldu sayın seyirciler. Biz de